Selam sana Kızılayak. Gelin beyler.
Yakani.
Gelin. Şurada size bir içki ısmarlayayım. Öst. Tamam. Lan.
Merhaba.
Ne oluyor ya?
Buyurun.
Merhaba, burası Batı'nın en iyisiymiş, öyle duyduk.
Buyurun geçin isterseniz haklı. Evet, Batı'nın en iyisi.
Bize bir dört tane çek bakalım.
Abi, tamam. Ee, ne istersiniz içki olarak?
En iyisinden.
Tamam, buyurun. Ee, oturun masalara. Hava güzel, isterseniz dışarıda oturun, isterseniz içeri gelin.
Benimki duble olsun.
İçeri oturalım. İçeri, İçeri oturalım.
Evladım.
Evet.
Nerede Muhammed abi? Muhammed abi bak C basılı tut. Şey yap.
Rest var orada. Rest'e bas.
Rest var. Heh. Gökberk otursana, götünde kurt mu var?
Senin neden bıyıkların var?
Kutsal ana senin günahlarını bağışlasın.
Amin. Amin.
Fiyatlar ne kadar?
Bardakta mı yoksa e, şişede mi servis etmemi istersiniz?
Amin dedi.
Batı'nın en iyisi dükkanı.
Buraya alalım biz.
Hmm.
Siz burada oturun. Ben bir su dökmeye gidiyorum.
Tamam. Tamam, bekliyoruz.
Ya bu gürültü patırtı ya.
Ben de ekşi olarak vereyim.
Amcı, bu evlatlarımı
Amcı mı?
Amca ben de öyle anladım.
<laughs>
Verdim papaz.
Oh.
Süt istiyorum.
kutsal ana adına.
İç Muhammed abi iç.
Nasıl içiliyor?
F'ye bas, orayı aç.
En alt tarafında F'ye bas, onu aç. O sandık abi. Onun içini koyuyorlar, öyle duruyor.
He.
Onu envanterine al.
Tamam.
Alamıyorum.
Sen çık abi. Aa, o şey yani.
Alınmıyor mu?
Kim istemişti?
Aldım.
Aldı aldı.
Oo.
Oo.
Yarasın abi.
Oğlum seni öldürürüm.
Bana bir tane sandviç ekmek arası yolla.
Tamam.
Abi bir bütün tavuk yer misin?
Benim karnım tok, ben bir duble bira daha alayım.
Ramazan bitti ya, hiç tabii.
Ben de içeceğim ya.
Amcı.
Ben rahibi bekliyorum. Rahip.
Amca ağzımız kurudu, ağzımız amcı. Doldur biraları.
Bana viski çek.
Viski tamam.
Amcı bütün Amcı bütün tavuk var mı?
Siparişleri alayım ondan sonra.
Kızarmış bütün.
Bütün tavuk. Bir bakayım.
Evet. Başıyla beraber.
Yok amına.
Vallahi bütün tavuk elimde kalmamış. E, parça kalmış.
Tamam sorun değil.
Tamam.
Benim bir tane dürüm vardı amca bey.
Şöyle durun.
Ben o dürüm ne oldu ya ekmek arası?
Hı, burada.
Ha.
E, yemek yiyecekseniz e, masaya alayım. E, burada içki servisi yapıyor.
Muhammed abi sigara vereyim mi?
Ya sigara nedir o? Nedir?
Pro ver.
Evet.
Nedir o?
Al abi.
E, ne istemiştiniz bir tekrar e, söyleyebilir miyim?
Ya karın doyuran bir şey versen olur amca.
Bas F'yi al abi.
Wow.
Şöyle tavuk vereyim.
Atmadın ki.
Bak yerde.
Ve bütün tavuk işte hani yoktu bütün tavuğun.
Yerde abi.
Bende gözükmüyor. Elinde duruyor.
Muhammed abi bak bak.
Abi bir tane daha attım. Heh.
Oo.
Kardeş tek yiyen tek ölür ha.
Ya bu ne o bozuk bundan için oğlum. Bu ne erkek şeyi karı şeyi yok ha.
Evet be.
O ne lan, ver bak.
İçiyor mu? Sıkılıyor mu?
Oh. İçelim güzelleşelim.
Tamam hesabı kim ödüyor?
Hadi görüşürüz.
O kapıları kapılar aç, hava şey yapsın ya.
Anca ben hesabı vereyim. Anca hesabı vereyim ben.
Tamam. Bir hesap diyeyim.
Hesap mı? O da ne?
Gel anca gel. Şimdi karakol kilitli de evin anahtarı bizim şeyde <laughs> şeyde kalmış. Ben sana baba yadigarı silahımı vereyim.
Tamam.
Yok abi.
Tamam olur. Güzel anlaşma.
Tamam.
Buyurun.
Şu yandaki şerif dükkanı bizim zaten.
Benim
Ee, üstünü
Tamam.
Herif dükkanı.
tamamlarım ben.
Tamamdır. Tekrar bekleriz.
Aa!
Sağ olun.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Başka ne yiyecek bir şey var mı?
Beyefendi kapıyı niye yanlış kapattınız?
Lan aslında şerifiz biz.
Yaşlanıyordu.
Hesap niye ödedik lan? Döndürün atları. Döndürün. Bankanın yanında silahçımız açılmıştır. Banka nerede? Aha. Gel gel. London ve kumarca, kumarhanesi diyor.
Var mı?
Ha baba burada.
Hadi girelim.
Kapalı ki.
Tıktı.
Açık değil. Banka yanında silahçımız açılmış diyor. Bir silahçı bakalım ya. Bu ne? Burası da kapalı. Ya kapalı buralar ya. Şöyle bir tur atalım. Bir tur atalım şöyle. Gelin. Gelin şöyle gelin. Muhammed abi duvara çarptın.
<laughs> Gördüm.
Gelin.
At biraz huysuz benim biliyor musun?
Lan. Tamam şu şeyin dışına çıkalım ya. Madem kimse yok burada da.
Hadi birader hadi bu nasıl at ya?
Bak e, shift, shift, shift bastığınızda atınız hızlanıyor.
Sağ mı sol mu?
Bur buradan gidelim. Dur bakayım. Nereden gitsin? Ee, haydut bölgesi var. Kovboy bölgesi. Nevada, Arena, Pazar Alanı. Haydut bölgesine mi gitsek? Durun durun. Ateş kabilesi diyor. Kabileye gidelim lan. Gelin gelin.
Ateşe tapıyorlar galiba.
Gel gel. Dön dön dön. Ters yön. Dönün beyler. Gel. Yürüyün. Lan.
Ya ne yapıyorsun?
Gökberk'e bak amına koyayım.
Hadi yavaşladım biraz.
Son günü gibi sürüyor atı. Şimdi bura neymiş burası? Haydut bilmem nesiymiş burası. Nowa T V Orta Çağ Haydut kampı. Tamam şuradan bir daha çıkalım.
Yakında açılıyor.
Daha çıkalım. Dağa çıkarken hafif böyle bir sağ sol yapıver. Ah bu ne? Adam var lan burada. Dur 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 dur.
Şerifim, yardımınız gerekiyor. Ateş kabilesi kaçırdılar pederi.
Şerif olarak hemen sorgu sual yapalım.
Buradan geçerken gördüm.
Ne oldu evladım elmayla nereye? Kırmızı başlıklı kız mısın sen?
Peder, peder, pederi kaçırıyorlar, pederi kaçırıyorlar. Çabuk olmanız lazım.
Pederi kaçırıyor. Kim kaçırıyor?
Ateş kabilesi. Ateş kabilesi kaçırıyor. O tarafa doğru götürdü.
Lan peder, pederi kim kaç?
E sen nasıl geldin buraya kadar? Seni seni almadılar mı?
Ben ben burada elma topluyordum.
Vay amına.
Ben burada elma topluyordum.
Ya bin gel gel.
Çok korktum. Ateş kabilesi geldi.
Tamam tamam. Onun vergisini beyan edeceğiz ama onu. O elmayı.
Tamam, tamam.
Yürüyün beyler.
O elmayı da
Şuradan şuradan. Soldan.
Soldan mı sağdan mı? Soldan dedin sağa dön.
Orada sizi sınadım. Sizi sınadım, beni delirtmeyin. Atları bırakalım, atları bırakalım. Atları bırakalım. Buradan sonrasına katırlarla devam edeceğiz.
Buradan sonra ölüm var Çakır.
Çekin silahları. Gel abi, gel, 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 yavaş yavaş, yavaş yavaş, etrafını sar, etrafını sar. Gel, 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 gel.
Etrafın sarıldı polis.
Ok mu atıyor lan o? Ok atıyor, görmüşler lan bizi. Fark, fark edildik, kaç.
Görmüşler evet.
Sıkmayın, dur, sıkma, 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 sıkma.
La bunlar.
Aç, siper alın, siper alın. Ateş kabilesi etrafını sarıldı.
Ben konuşacağım, dur dur.
Sar etrafını, sar etrafını, sıkma. Ateş kabilesi etrafınız sarıldı.
Sardım etrafı.
Rahibeyi bırakın.
İndir lan oku. Rahip la.
Rahip aynen.
Hayır, rahibi bırakın.
Rahibe değil. Rahibe sizde kalabilir.
Kabile reisi sen misin?
Evet benim.
Ya rahiple ne alıp veremediğiniz var? Ad din adamı ya.
Selam sana Demiro'ya.
Ya hem sizin için de Türktür derler.
Sizin rahibiniz, sizin rahibiniz bizim sizin rahibiniz bizim adamlarımıza zarar verdi.
Anlaşalım ya.
Onların diniyle dalga geçti.
Ne ne yapmış? Ne cezasını keselim, ne yapmış?
Cezası ölümdür.
Aa, o- olmaz ama köydeki tek rahip o ya.
Ama vallahi biz de çerekilerdeniz ya.
Siz pederi almak istemek, sizi öldürmek.
Ya bizi öldüremezsin ciğerim onunla ya.
İndiriyorum ben bunu.
Olmaz öyle. Biz pederi verelim size, tavuk falan ek, bir şeyler verelim. Siz verin pederi bize. Onu onu kesin. Tavuk kesin. Olmuyor mu?
Ben bunu konuşmam lazım.
Gel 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 bu gel gel bir gel gel. Ya çek şunu bir çek. Çek bir bunu çek. Çek. Üfle üf üf üfle üfle üfle. Ha babacım ya, git öyle konuş, git git. Git konuş git. Dur ben onun şimdi kafasını aldım dur. Dur o şimdi milattan sonra beş bine gitti şimdi.
Ben içeride çadırın arkasındayım şu an.
Bunlar istiyor pederi
Gördüm.
vermek pederi onlara, bunlar.
Konuşamıyorum.
Gerçek.
<laughs> Ottan sonra.
O oku indir.
Gökberk, peder nerede?
Ay indir.
Görüyor musun oradan?
Şerif'in biri arkadan pusu yapıyor size. Sağ üstte kayalıkların üstüne geçmiş. Dikkatli olunuz.
Aha.
Gökberk, dedeyi gördün mü?
İndirelim.
Şeyi gördün mü? Ş- Ha rahibi gördüm, kırmızı kafalı.
Ya dalsak mı ya?
Ben de rahiple birlikte gideyim mi?
Bunları indiririz ha. Sağ üstte de bir tane var ona.
Dur geliyor geliyor dur oğlum dur. Dur yazıktır oklu yaylı adamlar. Mertlik bu, oklu yayı var.
Sen beyazların lideri.
Buyur <laughs> yeşilim ben ama.
Yeşil yalnız.
Sık deski.
Bekle.
Size pederi vermeyeceğiz.
Liderine vururum ha.
Sebep?
İndiriyorum.
Karnımız aç. Onu yiyeceğiz biz.
Ya bunun etine buduna köyde gelin başka bir adam kaçırın.
Ne diyorsun amına koyayım?
Bunu kaçırmayın ya.
Yemek biz aç olmak.
Ananı satayım. Gökberk bize Gökberk. Lan arabayı durdurun demedik mi?
Öldür amına koyayım.
Avradını siktiklerimin.
Liderini vurdum amına koyayım. Böyle döndü, baltayı kaldırdı, o yüzden liderini vurdu. O sik gibi yayınla bizi mi vuracağını sandın
Muhammed abi iyi misin?
İyiyim ben, bir tanesini halletmek üzereyim.
lan?
<laughs> Abi biz hepsini öldürdük dur. Dur geliyorum.
Bu tarafta biri var. Ölmüyor.
Tamam tamam inmiş o abi inmiş. İnmiş. O Antonet'te öldüm demek.
Maşallah iki leşimiz var bugün de.
Tanrı sizi kutsasın. Tanrı'nın lütfu her daim sizinle olsun.
Tamam hadi gel.
Tamam şunu götür ata bindir.
Biz dost olmak sizinle.
Şunu götür ata bindir.
Bizi
Şu arabalarını arabalarını çalalım.
Arkadakini de tutuklayın.
Gökberk arabalarını açsana şunların. Arabalarını aç.
Arabayı çalsana, onu götüremeyiz bunu. Atla götüremeyiz.
Biz açız. Başka
Araba çıkmıştım.
Oo oğlum.
Size tavuk vermeye teklif ettik. Size yemek vermeye teklif ettik. Bir rahibi bizden esirgediniz. Sizin sonunuz ölümdür.
Oo oğlum burada tarla varmış. Dur daha fazla almıyor.
Sizin reisinize teklifte vurduk.
Bak aç.
Sizin reisinize gerekli teklifleri sunduk.
Biz aç.
Dur bakayım. Oğlum.
Biz çok kan kaybetmek.
Ay dünya garip.
Ateş tanrısı bunu sizin yanınıza bırakmaz.
Kim bizim yanımıza bırakmaz?
Tamam gelin gelin.
Ateşte yanacaksınız.
Şimdi ben size şey atıyorum dur dur.
Tan Tanrı sizi asla affetmeyecek.
Bak orada siz bilmiyorsunuz galiba. Orada buğday varmış, orada ekmek yapsanız oğlum. <laughs>
Biz aç. Bize yemek.
Siz istemedi yemek. Biz verdik yemek.
Kim istemedi yemek?
Dur dur tamam siz gidin gidin şimdi.
Siz vermediniz.
Bir.
Ben aç, ben
La, tamam git sen git.
Arok'la böyle şey öğretiyor.
istemek.
Şimdi ee, dinle beni. Ben dinlemek sen. Sen dinlemek beni. Bak orada siz ekmiş buğday, ekmiş buğday, buğdayları budamamış.
Yeah, ben, ben dinlemek seni.
Ben gitti buğdayları budadı, size ekmek yaptı bak. Ekmek. Bunu yiyin.
He.
Tamam. Bunu yiyin.
Tamam.
Benim bacağım gitti.
Hadi afiyet olsun.
Ba siz bana şifa uygulamak.
Bak bunu da böyle için bak.
Ben sana şifa vereyim dur.
Bunu da bırakıyorum.
Bak hepinize şifa veriyorum alın.
Bak bunu böyle alacaksın.
Yazık oğlum ya. Yazık ya. Bunların atalarını hep öldürmüşler. Yazık amına koyayım.
Ben sana şifayı vereyim.
Adamların hep atalarını öldürmüşler.
Lan.
Bize vermek şifa.
Bu yemek değil.
Tamam da verdik da donumu mu vereyim?
Gökberk şifa öyle değil.
Lan Gökberk.
Almak şifa.
Ha bin.
Hayır.
Ben buraya koydum şifa.
Şifaladım onları.
Tamam dayıyı bindirin. Dayıyı bindirin. Şu dayı. Dayı bin dayı.
Bize et.
Arabayla geldiler. Arabayla geldiler.
Onlar bizden.
Kim lan bu?
Merhabalar, biz biz gazeteciyiz. Biz gazeteciyiz de e, buraya şey için geldik.
Gazeteci mi?
Olayı incelemek için.
Lan kaçıncı
A Haber'den geldiler. Sür sür sür.
Binin, binin.
Oğlum dayıyı almadınız bu. Dayı da binsin.
Ölmek.
Bin.
Sür sür bakayım, uzaklaş bir buradan. Uzaklaş.
Bir su dökmeye gitmiştim efendim. Bunlar hemen üzerime çöktü.
Su dökmeye nereye gittin? Surun dibine dökeydin kalede.
Ormana gitmiştim.
Vallahi biz gelmesek seni
Su mu dik?
eee seni zombi daşacak kavurma yapacaklardı yani biz gelmeseydik. Yaralandın mı, iyi misin?
Lütfusunuz efendim. İyiyim sizin sayenizde.
Şu rahibe bir iki üç içecek bir şey alalım. Yani, oğlum atlar orada kaldı bu arada.
Onlar gelir.
İnşallah.
Atlar duygusal hayvanlardır. Sahibini unutmaz. <laughs> Bak biri nasıl çıkmış. Bu ne amına koyayım diye.
Kabile reisleri çıkmış. İlkel yollardan.
Rahibi kaçınmış.
Kapı var ileride amına koyayım.
elli beş tur attık la, kapı nerede?
Kapı.
La Novapolis etrafında turlarken ben olur gibi.
Adam duvardan çıkarak iyi bir şey yapmış. Açın yolu. Şerif ve ekibi geliyor. Açın yolu.
Gökberk sen de bir doymadın be.
Allah ciğerler oldu kömür.
Bir barut yaparız artık amına koyayım.
<laughs> Bana bir çakmağı çaksan şu an.
Tamam tamam hanın orada dur. Hanın orada.
Kiliseye getirdim.
Ha kiliseye mi götürdün? Gel. Dayı.
Sizi kiliseye kadar getirdim.
Dayının ellerini nasıl açacağız?
Rahip Bey.
Dayının ellerini nasıl açacağız? Bakayım.
Gelin evlatlarım gelin.
Dayı şimdi sen bir sağ sol yap bakayım.
You surrender falan diyor.
Açıldı mı?
Gelin evlatlarım gelin.
Bu neydi?
Açılmıyor. <laughs> Lan oğlum dayıyı bırak. Allah Allah. Dayı biz senin kilidi açamıyoruz ya. Sen onu bir nal burada açtır.
Tamamdır. Sağ olun evlat. Tanrı sizi kutsasın.
Sağ ol dedeciğim. Sağ ol. Gidelim hadi.
Seni de dayı, seni de.
Gidelim. Şu atı bir park edin. Atı park edin, bir şeyler içelim biz.
Yüz veriyorum.
O at onun hediyesi olsun. Büyük ihtimalle onundur zaten.
Kutsal ananın evlatları mı?
Biz burada oturuyorduk.
Siz kutsal ananın evlatları mısınız arkadaşlar?
Biz rahip falan değil.
Evet.
Ee, hayır o deminki gördüğümüz yerdeki rahip geldi buraya astı. Benim de dükkanımın önü burası. Ne kadar tesadüf.
İstiyorsunuz mu sigara? Cigara vereyim mi?
Yok sağ ol, bizim var.
Ver buna, ver buna.
Ya sizi
Ben sigara içmiyorum ya.
O sarmıyor, bu
hanıma davet
Biz bunu
var
ederdim de.
içiyoruz.
bizde. Elektronik sigara.
Bu daha güzel. Bak bu daha güzel.
Yok yok, bu daha iyi.
Bu Adıyaman tütünüdür ha.
Sizi hanıma davet ederdim de toptancıya gidecektim, gidemedim.
Gelin beyler. Gelin.
Adam bize hanımına davet ediyor.
Gelin bir foto da alayım.
Hancı.
Son bir foto da alayım.